Size teşekkür ediyoruz ve Allah razı olsun diyoruz.
Emin gandi kadi ma Allah yoɓɓe koɓe mbaɗi ko.
Ve de bunu eminiz ki bu yaptığınız iyilik Allah size sevabını verecek inşallah. Burada bir kuyu vardır.
Ndiyam mum laaɓani
Kuyu temiz, su e, temiz değildi ve hep kuruyordu.
ne ne adda rafiji kadi kadi yonataɓe koɓe jiɗi gurdam maɓɓe ma won gurdam normal.
Ve sağlık içinde iyi değildi. İnşallah bundan sonra bu sorun çözüldü inşallah. Artık şöyle diyebiliriz, şehirdeki bulunan insanların içtiği su biz de aynı şekilde o suyu içiyoruz. Artık farkı, farkı yok.
Emin jetta Allah noon e Sénégal.
Bunu sebep olan, bu işi sebep olan ve aracı olanlar herkese tek tek teşekkür ediyoruz.
Bir Damla Hayat Su Kuyusu projesi kapsamında Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla Senegal'in başkenti Dakar'a altı yüz kilometre uzaklıkta bulunan Matam ili Viraj köyünde ortalama beş yüz ile bin kişinin su ihtiyacını karşılayacak olan Hamburg Merkez Mescid-i Aksa Camii, Hamburg-Billstedt Sultan Ahmet Camii, Hamburg-Bergedorf Kocatepe Camii, Stade Bützfleth Ulu Camii isimli S N S K sıfır kırk dört kodlu su kuyusu vakıf çeşmesinin açılışını gerçekleştirdik. Kuyumuz elli metre derinliğinde olup güneş paneli ile enerji sağlanmaktadır. on iki musluk ve beş, e, tonluk su deposu ile bölge halkının uzun yıllar boyunca su ihtiyacını karşılayacak şekilde Allah yaptığınız bağışları kabul etsin.